Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Azerbaycan'la enerji alanındaki işbirliklerine dair önemli açıklamalarda bulundu. Haber Global canlı yayınına katılan Dönmez, kardeş ülke Azerbaycan'la doğalgaz, petrol ve elektrik alanında işbirliğinin süreceğini söyledi.
En mütena
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, AK Parti'nin seçim beyannamesi toplantısı öncesi Haber Global'e konuştu. Dönmez, Azerbaycan'la dostluğun enerji alanında işbirliği olarak sürdüğünü anlattı.
bu işbirliğini kurumsal olarak da hayata geçirmek için önemli adımlar attık. Bunların en başında hiç şüphesiz Bakü, Tiflis, Ceyhan petrol boru hattı var. Yine hemen ardından Bakü, Tiflis, Erzurum doğalgaz boru hattı biliyorsunuz yapıldı. 5 sene önce de 2018'de biliyorsunuz TANAP'ı devreye aldık ki son derece kritik büyük bir projeden bahsediyoruz. TANAP ardından da biliyorsunuz Türkiye'yi geçtikten sonra da Yunanistan, Arnavutluk üzerinden de İtalya'ya gidiyor.
Azerbaycan Enerji Bakanı Parviz Şahbazov'la sürekli iletişim halinde olduğunu söyleyen Dönmez, petrol ve doğalgazın yanı sıra elektrik alanında da işbirliği yaptıklarını söyledi.
Buraya gelirken Azerbaycan Enerji Bakanı değerli dostum Perviz Bey aradı. Biliyorsunuz Nahçıvan'a doğalgaz boru hattı götürmeyle ilgili projemiz vardı. Onun durumunu görüştük. İşte işin hızlandırılmasıyla alakalı olarak. Yine Azerbaycan'da biz sadece doğalgaz, petrol alanında değil, elektrik alanında da aslında işbirliği yapıyoruz.
Karadeniz gazı hakkında da bilgi veren Bakan Dönmez, keşfedilen doğalgazın konutların 35 yıllık ihtiyacını karşılayabilecek kapasitede olduğunu söyledi.
Biliyorsunuz 710 milyar metreküplük şu anda doğalgazımız söz konusu. Bu haliyle bile yaklaşık 35 yıl evlerimizin doğalgaz ihtiyacını karşılayabilecek kapasiteye sahip.
Dönmez, Şırnak'taki petrol keşfi hakkında da bilgi verdi.
Şırnak'ta yine geçtiğimiz yıl önemli bir petrol keşfi gerçekleştirmiştik. O da dünyadaki en büyük 10. keşif olarak kayıtlara geçmişti. 150 milyon varillik. Şu anda orada yine Gabar bölgesinde, oraya komşu bir sahada, yani Esma Çevi'ye komşu bir sahada bir başka keşif amaçlı sondajımız da devam ediyor.